Evet, hava kapalı olabilir. Hatta yağmur da yağıyor, rüzgar da var ama anlatacaklarım yine ışıl ışıl. Hepinize merhaba. Bugün sizinle ciltte en çok hata yapılan konulardan birini konuşmak istiyorum. Bazı içerikler birlikte kullanıldığında cildi güçlendirmek yerine tam tersi yorabilir. Mesela retinol ve AHA, BHA asitleri. Aynı gece kullanıldığında bariyeri çok zorlar, kızarıklığı arttırır. Bu ikiliyi doğru kullanmanın yolu ne? Bir gece retinol, ertesi gece AHA veya BHA asitleri. Dönüşümlü kullanım en güvenli yöntemdir. Bir diğer hata retinol ile benzoil peroksiti aynı rutine koymak. Bu ikili birbirini nötralize eder. Retinol neredeyse hiç çalışmaz. Doğru kullanım şu şekilde olmalı. Benzoil peroksit sabah, retinol akşam. Gelelim AHA ve BHA asitleriyle C vitaminine. İkisi de asidik yapıda olduğu için üst üste geldiğinde cilde fazla yük bindirir. Yanma, kızarıklık, hassasiyet artabilir. Bu yüzden en doğrusu C vitamini sabah, asitler akşam. Başka bir tartışmalı ikili yüksek doz niasinamid ile C vitamini. Evet, bazı ciltlerde birlikte çalışabiliyor ama bazı ciltlerde nikotinik asite dönüşerek kızarma ve etki kaybı yapabilir. O yüzden bu riski almak yerine çok daha güvenli bir yöntem var. C vitamini sabah, niasinamidi akşam kullanabilirsin. Ve son olarak peptitler ile güçlü asitler. Asitlerin düşük pH'ı peptit yapısını zayıflatır. Yani peptit serumundan tam verim alınamaz. Bu yüzden peptitleri gece tek başına veya hafif formüllerle kullanmak en doğrusudur. Bu arada bonus bilgi. Niasinamid, hyaluronik asit, amino asitler, centella, pantenol ve alantoin gibi yatıştırıcılar peptitler ile kullanılabilen en uyumlu içeriklerdir. Kısacası doğru kombin doğru sonuç getirir. Yanlış kombin ise bariyere stres yükler. Bu ayrımları bilirseniz hem daha hızlı sonuç alırsınız hem de cildiniz çok daha dengede kalır. Hepinize sevgiler.